Evet sevgili dostlar, sevgili kankiler, sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, saygılar dostlarım. Bugün Big Bass Bonanza'dayız. elli T L ile çevirmeye başlayalım. on K ile geldik dostlar. Hadi bakalım, bugün güzel bir gün geçirmek dileğiyle diyorum. Herkese bol şans diliyorum. Kendime de başta olmak üzere. Evet dostlar. Nasıl keyifler yerindedir? Bu aralar kazançlarınız nasıl gidiyor? Umarım güzel kazanımlar alıyorsunuzdur. Benimki bir iyi bir kötü, kör topal gidiyor abi. Hadi bakalım. Şöyle üç sıkıtır. Şöyle büyük balık bir yakalayalım abi. Ara ödeme de vermiyor diyor. Evet canlar. Bayağı bir boş geçti. Bugün dayı kapalı mı yoksa? Abi şöyle yüz T L'ye çıkalım. Hadi bebeğim. Ver gelsin. Aa. Abi çok alıyor. Ondan sonra da oyunu aldığı zaman da önce ya kasamızı boşaltıyor. Ondan sonra tutuyor. Kasayı dengeliyor tekrar verdiğinde bir anlamı kalmıyor yani. Şu, şu sıralar alsa güzel olur. Ah be. Abi iki balıkta bırakma, gözünü seveyim. Boş geçme dayı. Big Bass Bonanza dedik, bizim oyunumuz. Ustası olduğumuz oyun ama bazen bizi böyle işte süründürüyor. Ne yaparsın? Dayı bu canı sağ olsun ama paramız gidiyor abi. Hadi artık. Bu kadar müsaade yeter sana. Abi ara ödeme de vermiyorsun. Heh, şöyle ver ya. Güzel. O zaman şimdi oyun almaz bir süre. O iki bin verdi ya. Of, aldı vallahi. Çok güzel. İşte tam zamanı şu an. Güzel bir rakam ver. Kısa zamanda çekip gidelim abi. Bugünün kârı diyelim. Çok güzelsin bebeğim. Evet hadi bakalım. Başarıların devamı. Aynı tempoda aynı şekilde devam ediyoruz abi. Hadi bebeğim, güzel. Güzel güzel devam. Süpersin. İşte böyle boş geçme bebeğim. Boş geçme aslanım benim be. Aslanım benim. Big Win süpersin süpersin. Devam baba. Oh my god. İşte bu. İşte bu bebeğim. İşte bu bebeğim. Devam. Devam devam devam. Devam. Durma abi. Durma. Çok güzel. Çok güzel. Aç ya artık. Süpersin sen ya. Aç artık abi. Ha? Şöyle gel abi ya. Gel gel gel. Doldur orayı. Dayıyla doldur. Haydi bakalım. Daha ikiye geçmeden üçe doğru gidelim.
Orayı doldurmamız lazım. Kesme. Kesme. Bir müdahale daha. Ah. Neyse olsun abi. Hadi bakalım ikinci turda bizi neler bekliyor. Of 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 of. Kaçan balıklara bak. Hadi bebeğim. Bu kadar yeter deme işte. Sınırlama. Ah. Bir müdahale daha yapma be. Bitirdin ama anasını ağlattın. Bebeğim yetmez bu, bu kadar bize. Lan hadi lan. Çok güzelsin. İşte bu. İşte bu bebeğim. İşte bu. Süpersin sen. Hadi son ikide iki tane iki tane daha yapıştır şuraya. Şu üçü görelim mi? Şu üçü görelim mi dedik ya. Allah belanı versin. Olsun. Çok güzel oldu. dokuz bin altı yüz lira. Süper abi. Süper. Hadi bebeğim bir vurgun daha yapıp gidelim. Bir vurgun daha. Bir vurgun daha. Bir vurgun daha. Hadi. Oo çok güzel. Çok güzel bebeğim. Tekrar kasayı topladık. Üstüne verir mi? Alır mı bir daha oyuna? Alır mı bir daha oyuna? Hadi iki iki geliyorsun lan. Üçle şurayı. Al bir daha. Bir hamle daha yapmamız lazım. Bir hamle daha yapmamız lazım. Hadi lan. Of iki iki geliyor. Ananı arvadını. Ver lan bir tane daha. Üçle şurayı. Üçle şurayı bebeğim. Üçle. Üçle. Hadi diye diye getireceğiz ya. Diye diye getireceğiz abi. Diye diye getireceğiz. Hadi güzel bir ara ödeme. Güzel bir ara ödeme. Ara ödemeler sağlam olması lazım abi. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Abi şöyle o zaman iki yüzden açalım ağzımızı. Güzel bir vurgun yapalım. Hadi. Yavrum hadi. Üçle şurayı. Üçle şurayı. Ah. Bebeğim hadi. Ya güveniyoruz sana. Gelsin işte. Lan şu scatter'ı indir. Allah'ım ya Rabbim hadi. Ya sen var ya. Senin insafın yok ya. Güzel. Ne verdi? on bin lira. Oo süper. Süper win. İşte bu bebeğim. İşte bu bebeğim. Bebeğim. Bana bunlarla gel. Bana bunlarla gel. Sizce yeter mi dostlar? Bence güzel bir kar. yirmiye kadar oynayalım. Aldı aldı. Almadı baba kaçar. ona on. Oo, oo, oo. Süper, süper, süper. Bugün var ya sınır yok ya. Sınır yok baba. yirmiye kadar kota koyduk kendimize. Aslında kaçsam mı diyorum. Ama şu iki yüzde bir oyunu alsın benim ya. Bir iki yüzde oyunu alsın. Burada da bir vurgun yapalım. Ondan sonra kaçalım abi. Dostlarım bu arada kanala abone olup bildirimleri açmayı, zil sesini açmayı unutmuyoruz. Her zaman birbirimizle iletişim halinde oluyoruz. Takipte kalıyoruz. Güzel like'larınızı, yorumlarınızı bekliyorum.
Ah çok düştü, çok düştü. Almaya başlıyor gibi. Abi almaya başlıyor gibi ya. Hadi ya. Hadi şu iki yüz de al bizi bir oyuna. Ananı arvadını senin ya. Çok düştüm be. Çok düştün. Of o beşli geleydi yan yana. Dörtte kaldı. Allah'ım ya Rabbim. Bebeğim bırakamıyorum ya. Bırakamıyorum. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Baba kaçar abi. Yeter abi. otuz bin liraya yakın bir para aldık. Dostlarım beni takip etmeyi unutmuyorsunuz. Like'larınızı, yorumlarınızı bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Yorumlar kısmına da oynadığım güvenilir sitelerin adresini sabitledim. Oradan göz atabilir. Etkinliklere katılabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz canlar.